Sevgili Boğa burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte 19-25 Aralık haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor, bu konulara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sevgili boğalar, 20 Aralık'ta Jüpiter Koç burcuna geçiş yapıyor. Mayıs'a kadar burada olacak. 6 aylık bir etkiden bahsediyorum. Sizlerin 12. eve etki alacak. Sağlığınızla ilgili zorluk yaşadığınız bir süreçteyseniz, tedavi süreçleriniz devam ediyor, istenilen etkiyi göremiyorsanız bu tarihler arasında sağlık konularınızla ilgili iyileşmeler, tedavinizin olumlu yönde ilerlemesi gündeminizde olabilir. Korkular, endişeler, takıntılarla ilgili zorlandığınız anlarınız fazlasıyla olmuştur. Burada da artık geçmişinizle yüzleşip iyileşme, şifalanma fazına geçebileceksiniz sevgili boğalar. Manevi açıdan artık bazı şeyler için kendinizi suçlamayı bırakabilecek ve özgürleştiğinizi hissedebileceksiniz. Geçmişte yaşadığınız, unutamadığınız, zaman zaman aklınıza geldikçe kendinizi yıprattığınız, belki de pişmanlıklarınızdan dolayı kendinizi hırpaladığınız alanlara artık bir sünger çekme vakti. Siz geçmişi sorgularken geleceğiniz avuçlarınızdan kayıp gidiyor. Sizler de artık bunun farkına varabilecek ve geleceğinizi ön plana alarak yeni hayaller, hedefler belirleyerek ilerlemeyi tercih edebileceksiniz. Kabuğunuzu kırın, yeniden doğun ve güçlü bir şekilde ilerleyin artık sevgili boğalar. Kendiniz için de bir şeyler yapın. 22 Aralık'ta Güneş Yay burcundan ayrılıyor ve Oğlak burcuna geçiş yapıyor. Sizlerin 9. evi etki alacak. Yurt dışı ile ilgili konular gündemde. Yurt dışında eğitim almak, ticari faaliyetler gerçekleştirmek, akraba ziyaretleri ya da yeni yerler görmek için bir takım seyahatler gerçekleştirebileceksiniz. Eğitim, akademik kariyer, sınavlar bir ay boyunca konularınız arasında. Sınava girmek, yeni bir eğitime başlamak ya da eğitiminizi tamamlamak adına destekleyici etkiler aktif. Hukuki konular, mahkemeler, davalar varsa buralardan bazı haberler gelebilir ya da yeni bir dava sürecini başlatabilirsiniz. Eşinizin akrabaları ile ilgili gündemler, onlarla ortak planlar söz konusu olabilir. Onlardan beklemediğiniz destekleri görmeniz de mümkün. 23 Aralık'ta Oğlak Burcu'nun bir derecesinde yeni ay gerçekleşiyor. Sizlerin yine 9. eve etki alacak.
9. ev konularınızla, yani yurt dışı eğitim, hukuki konular, eşin akrabaları ile ilgili yeni gelişmeler, yenilikler hayatınıza gelecektir. Yapmak istediğiniz ya da hayata geçirmek istediğiniz planlarınız varsa yeni ayla birlikte adımlarınızı atabilirsiniz sevgili boğalar. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili boğalar.